Apandisit Akşam yemeğinde eri koşafı vardı. Küçük ve sarı taneler o kadar lezizdi ki acele acele yiyor fakat çekirdeklerini munta zaman çıkarıyordum. En nihayet kasenin dibinde kalan dört taneyi kaşığa doldurdum. Ağzıma birden götürdüm. Hepsi bir lokmada eridi. Kendilerinden daha ekşi ve daha serin olan çekirdekleri dilimin üzerinde kaldı. Yavaşça önümdeki tabağa bıraktım. Bunlar üç çekirdekti. Halbuki ağzıma dört erik tanesi koymuştum. Kendi kendime acaba bir tanesini haberim olmadan yuttum mu dedim. Hayır bunu mutlaka hissedecektim. O halde eriğin birisi çekirdeksizdi. Kahvemi içerken düşündüm hiç çekirdeksiz erik olur mu? Gece yatakta uyuyamadım ve karar verdim ki ağzımdan eksik çıkan bu hain çekirdeği ben yutmuşum. Bu hain çekirdek gayri kabili hazımdı. İnsanın sebebi mevti olabilirdi. Hayır olabilirdi değil olurdu. Zeyli Dudi'ye gider, orada kalır ve müthiş iltihabata sebebiyet verirdi. İltihabi Zeyli Dudi yani apandisit. Gözümün önüne ameliyatı cerrahiye masaları, parlak neşterler, kloroform şişeleri, beyaz gömlekleriyle zengin kasaplara benzeyen operatörlerin nimmer iyi gölgeleri geliyor. Sol kasığımın üzerinde şiddetli bir acı hissediyordum. Fakat ne çabuk ya Rabbi! Kendi kendimi teselli etmek ihtiyacını duyuyor, bu vehim, bu vehim diyor, uyumaya çalışıyordum. Sabahleyin karnımı biraz şiş buldum. Sol kasımın üzeri o kadar fena ağrıyordu ki elimle bile dokunmaya cesaret edemedim. Yemek yemedim. Dışarı çıktım, düşündüm, ihtimal yürümek muzırdı. Bir arabaya bindim, sirkeciye indim. Duyduğum bu sarih evcağı teşhis ettirmek ve ameliyata hazırlanmak için dostum S'nin muayenehanesine gidiyordum. Of diyordum kör bağırsağı karında değil cebimde bir kutunun içinde taşımalı. Bir tesadüf önünden geçtiğim lokantanın içine baktım. Operatör oradaydı. Yanında oturan esmer bir adamla konuşuyor ve koca bir tabak kirazını yiyordu. İçeri girdim. Ah doktor size büyük ihtiyacım var dedim. Güldü. Oturunuz şunu bitireyim dedi beraber çıkarız. Oturdum. Yiyor ve yanındaki ne zeytinyağları hakkında bir şeyler anlatıyordu. Lakin masanın üzerinde hiç çekirdek yoktu. Acayip. Masanın altına baktım, orada da yoktu. Dikkat ettim, doktor avuçla ağzına attığı kirazların hiçbirinin çekirdeğini çıkarmıyordu. Koca tabak bitti. Belki bir okkadan ziyadeydi. Başı küçük ve uzun, alnı dar, ağzı son derece büyük olan doktorun korkunç çirkinliğini, yanaklarının kırmızılığı, yuvarlak gözlerinin parlaklığı biraz tahfif ediyordu. Bir sigara yaktı, boş tabaktaki içinde kiraz çöpleri bulunan bulanık suyu seyrettiğine hiç şüphe etmiyordum. Arkasına dayandı. Ben kabarık karnına bakıyordum. Evet bu yuvarlak etten fıçının içinde en aşağı yarım okka çekirdek vardı. Sordum. Sevgili doktor kirazlarınızın çekirdeklerini ne yaptınız? O monşer yuttum dedi. Bütün çehresinin arzınca yayılan cesim ve beyzi bir dev tebessümüyle çarpık ve mümkün olabildiği kadar gayrı muntazam dişlerini göstererek ilave etti. Kirazın çekirdeğini çıkarırsam hiç lezzetini anlamam. Küçüklüğümden böyle alışmışım. İyi ama apandisitten hiç korkmuyor musunuz? Ne apandisiti azizim o eski nazariye? Hiç kiraz çekirdeğinden apandisit olur mu? Vaktiyle öyle zannedilirmiş. Artık tamamıyla anlaşıldı ki iltihabı zeyli dudiye sebebiyet veren şey çekirdek vesaire değildir. Lakayt doktorun o kadar katiyetle söylediği bu sözleri çürütmek için kendi ızdırabımı söylemek pek kafiydi. Hemen ayağa kalkarak fakat tuhaf şey birdenbire karnımın fevkalade acıktığını, pantolonumun kemerinin bollaştığını ve sol kasığımın üzerinde hiçbir ağrı sızı kalmadığını hissettim. Ve şüphesiz benden mühim bir cevap bekleyen doktoru ihmal ederek garsona bağırdım. ''Bana da kiraz getirir misiniz Spiro?